Hadi Dora. Kolları kaldır. Havaya kaldır kolları. Evet. Bir dakika kaldır. Kaldır kolları havaya. <laughs> Hadi. Hadi kaldır kolları havaya. <laughs> Kaldır kaldır. Bir dakika kaldır. Bir şey yapmayacağım. Kaldır. Kaldır birazcık. Kaldır kolları. Kaldır kolları havaya. Kaldır. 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 <laughs> Hadi tamam. Tamam, bir şey yapmıyoruz şimdi, anlaşalım. Kaldır kolları. <laughs> Hadi kaldır. <laughs> Hadi. Hadi kaldır. <laughs> Kaldır kolları. <laughs> Orada mı yapalım? Dalarım, dalarım, dalarım. Hadi bay bay yap buradan bizi izleyenlere. El salla, el salla. Öpücük at. Öpücük. Aferin sana kızım.